Merhaba değerli yatırımcılar, Borsa ve Kap Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Sermaye Piyasası Kurulu 2021 yılı 19. bülteni yayınlandı. Yapılan yayınlamada halka arz edilmiş olan İndeks Bilgisayar Sistemleri Mühendislik AŞ'nin mevcut sermayesini 56 milyon TL'den iç kaynaklardan bedelsiz olarak karşılamak üzere 224 milyon TL'ye çıkarması için başvurmuş olduğu 168 milyon TL'lik sermaye artırımını onayladığını, ayrıca Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın mevcut olan 110 milyon sermayesini 330 milyon TL'ye çıkarmasına istinaden bedelli olarak başvuruda bulunmuş olduğu 220 milyon TL'lik bedelsiz sermaye artırımını, Rysas Taşımacılık ve Lojistik AŞ'nin de mevcut 119 milyon 350 bin TL'lik sermayesini 250 milyon TL'ye çıkarmak amacıyla yapmış olduğu 130 milyon 650 bin liralık bedelli sermaye arttırımını onayladığını açıkladı. Siz değerli yatırımcıların bilgisini sunmak istedim. Haber hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Selamlar, saygılarımla.